Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Bugünkü burcum Aslan Burcu. Sevgili Aslan Burcu olanlar, yükselen burcu Aslan Burcu olanlar, isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, bununla birlikte videomu beğenip ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hadi geçelim fincanımızın dışına. Dışarıdaki, çevrendeki insanlara tahammülün kalmamış sevgili aslan. Zamanla yarışır haldesin. Bir şeyler çarçabuk olsun istiyorsun. En çok da temiz bir sayfa açmayı çok istiyorsun. Kara kara düşündüğün bir olay var. Kalbini kıran birileri olmuş. Gerçekten ve bu kalp kırıklığı genelde gereksiz üçüncü faktörler yüzünden olmuş. Bu seni birazcık yıpratsa da hala yani dönüp geriye doğru istemsiz olarak bakıyorsun. Ama düşünce olarak bu tutup da ah keşke şu olsaydı bu olsaydı diye değil. Yani bir kendinde ben bunu nerede yaptım, hata yaptım, ne yaptım diye düşünmüyor değilsin. Birazcık ağlayıp birazcık üzülmene de neden olmuş bu olaylar. Evet, hemen hemen hemen. Şöyle göstereyim. Benim kadar net mi bakalım. Evet. Sevgili aslan, yükselen burcu aslan olanlar. 8 rakamını göstermek istiyorum. 8'li bir vakitte, ayın 8'i, 18'i, 28'i. Öne çıkacaksın. Nasıl yani diyeceksin? Popüler olacaksın. Ya ne bileyim konuşulan sen olacaksın. Her zaman sen zaten insanların konuştuğu bir yapıda olduğun için yani daha çok dikkat çekeceksin üzerine. Evet, hayatında sorunlar olmuş. Kafanda bunu mu yapsam, bu mu olsa, yani kimi alsam, kimi çıkarsam, hayatımı nasıl düzene soksam dediğin zamanlar var. Zaten sen yerleştirmişsin, bir şekilde onu uygulayacaksın. Sadece hayatına koymak kalmış. Dikkat et, dikkat et, kalabalık ortamlarda hep gözler sende. Birilerinin hayatından sık çıkması ilk önce senin için üzücü ya da sıkıntılı gelebilir ama bence oturup onlar seni kaybettiği için üzülsünler. Gerektiğinde iyi yanını, gerektiğinde kötü yanını çok güzel gösteriyorsun sevgili aslan. Bence seni kaybedenler çoktan kötü yanını görmeyi hak etmişler. Sürekli ağız ağza gelip paylaşamadığın konular var. İkili ilişkilerde hele konuşmak, şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım dediğin. Çünkü bir şeyleri artık tamamlamak istiyorsun, oluşturmak istiyorsun. Beşli bir vakitte hem de bu konuşmalar. Kendine hakim ol, kendini anlatmaya çalışırken olay iyice çığırından çıkmasın. Evet.
Yani hayatının sıkıntılı bir evresinden güzel bir sürece geçeceğini söyleyebilirim sana sevgili aslan. Haberler geliyor. Aşk sevgi olarak söylüyorum. Yani böyle yarım yamalak olmuş olaylar olabilir, arada kalmalar. Bunlar tamamlanacak. Çözemediğin bir olay vardır sevdiğin insanla ilgili. Pat diye çözersin. Eşinle bir tartışman vardır. Hop sonucu bulursun. Yani birilerine bir şey ispatlamak zorunda asla değilsin sevgili aslan. Sen kendine ve ilişkilerine odaklan yeter. Kariyer olarak, iş olarak da seni hep rakip görüyorlar bak. Etrafında sürekli insanlar, ay biz bunun ayağını nasıl kaydırırız, bu bunu mu yapmış? Hiç tebrik eden yok. Hep bir fesatlık, hep bir kötülük, kötü, pürüzsüzce kötü çevrendeki insanlar. Bak dikkat et, ben sana diyorum. İşte bununla birlikte seni rakip olarak görmüşler ama sana güzel haberler var. Aşk sevgi olarak bir kere kırılmışsın, tekrardan kırılmak, tekrardan üzülmek, bunu almak istemiyorsun. O yüzden inişlerin çıkışların gayet normal. Sevgili aslan, hayatına bir hareketlilik gelecek. En çok da işinle ilgili güzel haberler almak istiyorsun. Çünkü parasal konular da yöneltecek bu. Para, maddiyat, kariyer seni çok bunaltmış olabilir ama sen yani dikkatli ve kontrollü olursan her şeyin iyi şekilde gerçekleştireceksin. Şimdi sevdiklerinle beraber nişan olur, düğün olur, bir yerlere davetli olabilirsin. Dikkat çekiyorsun sevgili aslan. Ama her türlü iletişime yani kendini bir çek, bir dikkatli ol. Çünkü birden hani aa bu bunu dedi, bu bunu yaptı. Yani herkes istediği gibi anlayabilir, öyle söyleyeyim. O yüzden haksızken, haklıyken haksız duruma düşme. Evet, iş kariyer olarak artık bulunduğun konumdan mesela ne diyeyim sana? Birinci seviyesinde, konuşamadım, seviyesi. Kelimeyi söyleyemedim ya. <laughs> Birinci seviyesi. <laughs> Şükürler olsun. Yani birinci seviyesindir. <laughs> Tamam mı? Çok özür diliyorum. Üçüncü seviyeye çıkarsın. Bu senin iş kariyer olarak yükseldiğini, çok da ferah bir döneme girdiğini gösteriyor. Dediğim gibi birazcık sabırlı olmakta ve birazcık da rahat bırakmakta yeri, önemi var tabii ki. Yani bu kadar çok şey için koşuşturman seni yormaktan başka bir şey yapmıyor. İşinin ehlisin. İşini gerektiğince en güzel şekilde gerçekleştirip yapıyorsun. Ama insanlar seni, daha doğrusu işini kullanmak istediklerinde neyin ne olduğunu anlıyorsun ve gerektiğinde ağızların payını çok güzel veriyorsun. Gelelim sevgili aslanlar tabağımıza.
Aile ile ilgili mevzular gündeme gelebilir. Ailenizde, yakın çevrenizde, hanenize ve size düşmanlık eden insanlar var. Lütfen dikkatli olun. Siz kimin ne olduğunu bilip önüne gerilmeye kalkıyorsunuz ama bu insanlar yani atsan atılmaz, satsan satılmaz denir ya. Heh, tam da ondan da. İki ayrı güzel istek ve dileğim var. Farklı yollardan olsa da bu dileklerinin, isteklerinin hayatına dahil olacağını bilmen gerekiyor. Hayal kırıklıkların çok fazla olmuş. En çok da sevdiklerin darbe vurduğu için tekrardan aynı şeyleri yaşamak istemiyorsun. Çevrenden uzaklaşıp kafanı dinlemek isteyebilirsin ama üzgünsün. Kafanın içinde geçmiş, gelecek, şu an ne yapman gerekti. Olmayan ya da görmediğin şeyler için telaşlanman senin için iyi değil. Bırak birazcık sal, birazcık bırak. Her şeyin yoluna girdiğini göreceksin. Güzel bir haber var. Uzun boylu birisi getirecek sana bu haberi. Mutlu bir haber. Güzel bir kuş, temiz ve ferah. Ailevi bir konuda işte miras kavgaları, akrabalarla konuşmalar. Bunlara dikkat. Sen de o kavgalara, sen de o dalaşlara girme. Zaten dediğim gibi sanki girmeden olsa durabileceksin. Ama dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var sevgili Aslan. Kem gözler, kötü sözler senden uzak olsun. İnsanların sende negatif bir enerjisi var, nazarı var. İmrene imrene çatlayıp gidecekler. Aslında versen 5 dakika hayatını yaşayamazlar. Ama taşıdığın yükün sen de farkındasın. Bir kenara atman lazım. Bırak insanlara bu kadar değer vermeyi sevgili aslan. Kim sana ne kadar değer veriyorsa o şekilde vermelisin. Yeni bir yola, yeni biriyle bir başlangıç yapma isteğin söz konusu bu arada. Bunu da söyleyeyim. Bunun için retronun bitmesini beklersen senin için daha iyi olur. 4 Ağustos 30 Ağustos arasında Merkür Retrosu var. Arkadaşlar farklı yerlerden de dinleyebilirsiniz ama ev almak, evlenmek, imza atmak, işe başlamak, işten ayrılmak yani gibi başlangıçlar yapmamanızı tavsiye ediyor astrologlar. Nacizane benim de fikrim odur. Retro bittikten sonra başlangıç yapın. Sizin için daha iyi olur. Beni buraya kadar dinlediyseniz videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, zile basarak bildirimleri açmayı, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.